Dur. Susamıştı zaten. Suyu mahvedecek şimdi.
Bozo.
Bak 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 suyu ne yapıyor? Bak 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 bak. Bozma suyu. Gel gel gel. Suyu bozma. Suyu bozma. Bu da ayağı seviyor. Bak, ayak verdim ayağı yiyor. Oldu gel.
Bozo'yu temiz çıkarsın.
Ayak yiyor ayak. Yesin. Oldu.
Şeyi de çözün de kapıyı aç. Kişiyi de çözün aslında yavaş yavaş hava seyreder.
Tamam. Çözdüm çözdüm. Suyu bozacak, suyu bozacak. Bak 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 bak.
Göreceğim mi sen?
Bak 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 bak.
Sen göreceğim misin sen de?
Vay dırlo vay.
Ha, aç kapıyı aç. Dur aslında. Gitme lan buraya.
Gel. Kapıyı açayım da gezin biraz gel. Gel. Kurtçu gel.
Biz gittikten sonra açalım.
Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Hadi. Gel buraya.
Git hadi arabaya git.
Gel. Gel.
Hadi gel.
Bozo'yu da bir gezdireyim zincirle beraber.
Amca baba gel.
Gel. Gel. Dur bekle, dur bekle. Bekle. Dur bekle. Bekle. Buraya git. Gel. Ne oldu? Ne koklar?
Çıkart çıkart.
Bu da acıkmış ya.
Tam çıkart sen de. Bozo tüye girmiş. Oğlum.
Suyu mahvetti o.
Gel.
Hadi ye, hadi ye. Hadi ye, hadi ye, hadi ye. Hadi ye. Dur da ye, dur da ye, dur da ye, dur da ye. Ondan sonra gezdireceğim. Hadi ye de. Ağzına aldı.
Orada bir köpek öldürmüşler.
3, 4. Güzel.